Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar başkan görmüş olduğunuz gibi oyuna yeni gelen tır çekicisini bugün sizlerle birlikte satın alacağız ve ardından test sürüşüne sokacağız. Biliyorsunuz ki dün oyuna dev gibi bir güncelleme eklendi. Toplam üç yüz megabaytlık bu güncellemeyle birlikte hava değişimleri gerçekleşti. Karlı mod vesaire oyuna eklenmiş durumda ve ardından oyuna iki adet yeni tır eklendi. Bunlardan biri D A F'ın beş yüz on modelli altı çarpı dörtlük ve e, tek dingili modeli eklenmiş durumda ve ardından da Amerikan showroom'una gelen yeni bir tırımız daha eklendi. Bugün sizlerle birlikte D A F'ın beş yüz on modelli altı Europa tır çekicisini satın alacağız ve ardından test sürüşüne sokacağız. Bununla birlikte karlı fırtına eşliğinde de yine efsane bir nakliye gerçekleştirmiş olacağız. Arkadaşlar bu videoya sizlerden artık dört yüz like bekliyorum. Abone olmayan takipçilerim varsa da abone olmayı unutmayın. Elimden geldiğince sizlere bu tarz içerikler sunmaya çalışıyorum ve biliyorsunuz ki on altı bin abone olduğumuz zaman sizlere efsane etkinlikler başlatacağımı söylemiştim. Yakın bir zamanda dev gibi bir etkinlik sizleri bekliyor ve ardından skin yapma videoları ve ekstra olarak Truck Simulator Ultimate skinleri de bu hafta içinde yayında olacak. Dediğim gibi bildirimleri açıp beklemede kalmayı unutmayın diyorum sizlere. Burada birçok tır çekicisi modellerini görebiliyorsunuz ve ardından da yine yeni gelen oyuna D A F'ın beş yüz on modelli Euro altı modelini görüyorsunuz. Evet, bu tek dingili ve bunun da yine çift dingili modeli de bulunuyor. Evet, ben bugün çift dingili modelini satın alacağım. Toplam beş yüz beygir, bin dokuz yüz tork. Cidden çok güzel bir tır çekicisi görünümü var açıkçası. Bununla birlikte görmüş olduğunuz gibi altı çarpı dörtlük modeli altı yüz seksen bin T L'ye satın almak istiyorum. Evet, satın aldık. Hemen şöyle Türkiye'yi seçtiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tırı an itibariyle satın almış durumdayım. Hemen geri geleceğim ve tırımı modifiye etmek istiyorum açıkçası. Öncelikli olarak oyunda gösterilen rengi bulamadım ben. Yani biliyorsunuz ki konsept rengi mavi açıkçası oyunda ama aynı rengi ben bulamadım. Yani oyunda şu an öyle bir renk gözükmüyor görmüş olduğunuz gibi. Ve şöyle kapalı bir mavi var ve ardından da evet görmüş olduğunuz gibi su yeşili var. Yine kapalı lacivert. Dediğim gibi o renk şu anlık oyunda gözükmüyor. Muhtemelen yakın bir zamanda farklı renklerde eklenir. Arkadaşlar ben bu tıra gerçek hayattaki konsept rengi olan sarı rengi satın alacağım. Evet, şöyle sarı rengi seçelim ve satın al diyelim. Cidden çok e, masraflı bu işler açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi tır satın aldık. Ardından modifiyemiz olmazsa olmaz tabii ki de. Korumalık eklemeyeceğim. L E D lambalar cidden oyunda merak ediyorum açıkçası nasıl bir görünüm sağlayacak diye. Evet, L E D lamba altıyı satın alacağım ve üst lambaya tıkladığımız zaman hemen bunu da satın alalım on bir bin iki yüz elli liraya ve ardından üst lamba iki. Evet, tırımızı ışıklarla donatacağız. Ardından üst lamba üçü de satın aldığımız zaman alt lambalara girişmeyeceğim. Çünkü korumalık istemiyorum. Görmüş olduğunuz gibi tırımızı öne çıkaran şey önündeki ızgarası. Bunu da bozmak istemiyorum. Hemen aksesuar kısmına geldik. Buradan aksesuar kısmından hemen iç aksesuarlarımızı satın alalım. Şöyle hepsini teker teker aldığımız zaman evet, çok güzel bir görünüme sahip oldu. Ardından renkler kısmına gelecek olursak da evet görmüş olduğunuz gibi kapı kenarlarındaki ve e, ekstra göze gözükmeyen küçük yerlerdeki kumaşları buradan seçebiliyoruz. Cidden bu özellik güzel olmuş. Muhtemelen başka tırlarda gelmiştir diye tahmin ediyorum. Açıkçası şu andaki yakışan kırmızı kumaş var biliyorsunuz ki. Hemen G P S vesaire bunları da ekleyelim ve yavaş yavaş videomuzu artık geçelim. Cidden ben de açıkçası bu tırın test sürüşünü merak ediyorum. Hemen kornaları da eklediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi ortaya şu şekil bir görünüm çıkıyor.
Evet, on bin beş yüz liraya satın aldık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte oyunun içine girmiş durumdayız. Aynı şekilde tırın arkası bu şekilde gözüküyor. Evet, farları yaktığımız zaman stoplar da bu şekilde. Hemen dörtleri de yakacak olursak evet, şu fazla belli olmuyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şey belli olmuyor ama dediğim gibi tırımız cidden çok güzel bir tır. Evet, iç kısmına geldik. Konsolu kapattığımız zaman evet, görünüm cidden çok güzel. Yani zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar yakın bir zamanda böyle bir tır oyunda bekliyorduk. Bununla birlikte Zuuks Game oyuna bu tırı getirmiş durumda. Evet, en merak ettiklerimizden biri de kumaş detayı olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı, beyaz, siyah, yani uyumlar cidden çok güzel. Bununla birlikte e, sizin açıkçası zevkiniz vesaire nedir bilmiyorum ama sizler de bu şekilde tırınızın fotoğrafını çekerek Instagram'dan bana ulaştırabilirsiniz. Kar zincirlerimize takalım. Görmüş olduğunuz gibi efsane bir görüntü ortaya çıkıyor. Bununla birlikte hemen test sürüşüne sokalım. Cidden ben de sizler kadar merak ediyorum açıkçası. Arkadaşlar tırımızla yola çıktık. Görmüş olduğunuz gibi aracımızda üç adet silecek bulunuyor. Bununla birlikte cidden grafik ayarları ben beğendim açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi tırımız bu şekilde gözüküyor. Evet, ortam ışığını açtığımız zaman, evet, iç kokpit ışığını açtığımız zaman cidden fazla bir etkisi görünüyor mu derseniz tabii ki de çok fazla bir etkisi bulunduğunu söyleyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi gölgelendirmeler vesaire tamamıyla gerçekçi bir bilgisayar oyunu gibi yapılmış durumda. Evet, hemen konsolu kapatalım. Şöyle kaza yapmadan. Görmüş olduğunuz gibi aracımızın içi biraz daha aydınlık oldu ve bununla birlikte yazılar vesaire her şey daha net bir şekilde gözüküyor. Cidden Zuuks Game çok başarılı bir şekilde bu güncelleme oyuna getirmiş. Bununla birlikte fark ettiğim kadarıyla arkadaşlar kokpit ışıklarında bir ayarlanma yapılmış. Yani parlaklığı biraz daha arttırılmış gibi geldi bana. Zaten biliyorsunuz ki oyun içinde küçük çaplı olsa da hata düzeltmeleri vesaire buna benzer birçok yenilikler de eklenmiş durumda oluyor güncellemelerde. Yani şunu derseniz tabii ki de tır almanızı öneririm açıkçası. Çünkü e, iç kokpit detaylarına vesaire bakacak olursak tır cidden çok güzel. Bununla birlikte hızlanmada herhangi bir sorun yok. Yani yavaş kalkış deseniz hiçbir şey yok. Çünkü fiyatından belli zaten altı yüz seksen bin T L civarında. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte bugün D A F'ın beş yüz on model tır çekicisini inceledik. Aynı şekilde altı yüz seksen bin T L civarındaki bir fiyat hak ediyor mu? Tabii ki de almanızı öneririm. Cidden benim hoşuma gitti. Kokpit detayı olsun veya öndeki detaylar olsun cidden çok güzel bir görünüme sahip. Evet, bununla birlikte uzunlara yaktığımız zaman görüntü bu şekilde ve dörtlüleri de yaktığımız zaman önden bu şekilde bir görünüm sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi aracımız bu şekildeydi. Yani almanızı öneririm açıkçası. Bununla birlikte tabii ki de hala Volvo ile karşılaştıran takipçilerim var. Öncelikli olarak Volvo'nun fiyatı bir milyon T L civarında biliyorsunuz ki. Bu aracımız ise altı yüz seksen bin T L civarında. Yani herhangi bir karşılaştırma yapılır mı derseniz tabii ki de yakın bir zamanda kanalımda böyle bir, e, V C videoları getirebilirim. Ama dediğim gibi şu anlık Volvo daha önde gibi geliyor bana. Öncelikli olarak tırımız bu şekildeydi. Modifiyeli bir şekilde sizlere sundum. Hız testi yaptık. Sıfırdan yüz kilometreye kolay ve rahat bir şekilde çıkıyor. Ama çok fazla hızlanması yok açıkçası. Bunu şimdiden sizlere belirteyim. Oyunda şunu fark ettim. Cidden yolda kaymalar meydana geliyor. Yani dediğim gibi dikkatli sürmeyi unutmayın. Bununla birlikte elimden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalıştım. Dediğim gibi en yakın zamanda efsane içerikler karşınızda olacak. Bununla birlikte abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hepinize görüşmek dileğiyle.